Kim o adam? Söylesene, nerede oğlum? Bu mu senin babalığın Cengiz? Ha? Kim o adam? Kim o adam? Kim o adam? Allah'ın belası kim o adam? Ha? Ne yapacağız şimdi? Git getir oğlumu. Git dediğini yap, getir oğlumu. Duydun mu?
Malın gözü bu herif. Bir şey bulmak gerek. Bir şey bulmak gerek.
Yeter! Bulma bir şey. Bulma bir şey Cengiz. Bulma bir şey. Bulma bir şey. Oğlumu bul yeter. Duydun mu? Oğlumu istiyorum. Yoksa unut beni. Ömrünün sonuna kadar bir daha yüzümü göremezsin. Duydun mu? Git getir oğlumu.
Ne oluyor? Ne bağırışıyorsunuz ya? Ne var? Ne oldu? Cengiz. Konuşsanıza biriniz ya.
Nerede senin bu Tevfik? Telefona da çıkmıyor.
Okulda Can'ı götürdü.
Ali silahını ver. Ali silahını ver.
Cengiz.
Teyze, sesini duydum. Canı yanıyor gibiydi.
Her şey oyun, merak etme. Can'ın keyfi yerinde. Tevfik de yanında. Benden haber bekle.
Ramiz Can'ı almış. Gitti oğlum. Can. Aldı çocuğumu benden.
Neyi bekliyoruz? Gidip geri alalım.
Doğru söylüyorsun ortak.
Hadi.
Ne yapıyormuş bakalım ablaların en güzeli? Ne yaptınız? Konuştunuz mu müdürle? İyi mi Can?
İyi, bir şey yok.
O zaman asıl haberi verebilirim ben. Ezel dün gece beni öptü.
Öptü mü?
Evet, ilk öpücüğümüz. Ne diyorsun?
Çok saçma diyorum. Daha dün demiyor muydun adam başkasını seviyor diye?
O dündü.
Ha bir günde unuttu yani.
Keşke. Ama ilk defa bıraktı kendini. O da bir şey. O kadar güzel, o kadar sakin öptü ki. Öyle kıyamıyor sanki. <laughs> Görsen bir fikrini alayım dedim. Nasıl? Güzel gelişme değil mi?
Bilmiyorum Bahar. Ezel'le uğraşacak durumda değilim şimdi.
Ya ne biçim adam bu? Hem başkasını istiyor hem de seni.
Bir şey soracağım. Sen tanıyor musun bu kadını?
Yo, nereden tanıyayım?
Bilmem. Benden çok senin dilinde de. Hani belki söylemiştir sana.
Saçmalama, niye söylesin bana?
O zaman niye keyfimi kaçırıyorsun? Mutluyum işte, bırak tadını çıkarayım. Ablalık yapma bir kere de, arkadaşlık yap.
Onu mu istiyorsun? Gel yapayım. Bak kızım, adamla aylardır takılıyorsun. Anca öptü seni. Belli ki arzulamıyor, belli ki bir çekim yok aranızda. Sen de bir silkelen artık. Hayatta tanıdığım en güçlü kızsın sen. Yıllarca hayatın için savaşmadın mı? Git başka birini bul, onun için savaş. Mıy mıy mıy. Tamam. İstedin alamadın işte Ezel'i. Olmuyorsa olmuyor, vardır bir sebebi.
Bulmayacağım başka birini. Ezel'i istiyorum ben. Haklısın. Var beni istememesinin bir sebebi. Üstelik çok da haklı bir sebep. Yani ben de olsam ben de istemem. Ayrıca haklısın. Savaşçıyım ben. Bugüne kadar hayatım için savaştım. Kazandım da. O zaman bundan sonra da kazanırım. Ne istiyorsam. Ama ne istiyorsam onu alırım. Bahar. Söyle. Yeterince şey söyledin aslında ama kaldıysa bir şey onu da söyle. Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Hissediyorum Eyşan. Yukarıdaki yeter dedi. Ben hissediyorum. Güzel şeyler oluyor. Sen de hissediyor musun? Ne oldu?
Hiç, içim bir tuhaf oldu.
Gidiyoruz ha buralardan. Eyşan hatırlıyor musun? Senle ikimiz ne çok eğlenirdik. Nasıl gülme krizine girerdik.
Ben bir de pişmanlık duyardım. Mutlu olmaya hakkım yok gibi. Onca şey yaptık, bir de bütün gün gülüyoruz.
Saçmalama, çok güzeldi. Gelip geçene puan verirdik. Sonra arabayı alırdık. Kaybolup kaybolup dururduk. Sonra bir kaybolduk yolda. Bir daha bulamadık birbirimizi.
Cengiz,
Eyşan, benim seni ne kadar çok sevdiğimi biliyor musun? Canı da. Hayatımda hiç olmadığım kadar mutluyum ben sizinle.
yeni mi anladın?
Hı hı. Yeni anladım. Eyşan, ben kaybolmuştum ama yolumu buldum. O kadar mutluyum ki bugün. Bir kereliğine sarıl bana. Birbirimizi hiç bırakmayacakmışız gibi. Biliyorum sen bana hiç aşık olmadın. Ama bir kereliğine. Benim sana olan aşkımı kabul eder gibi. Bir kerecik. Sarıl bana. Evet. Kim yardım edecek valizleri indirmeye?
Ben.
Zıpla! Biz geldik.
Daha bitmedi. Kapanmıyor bu bavul. Bir tane daha mı alsak?
Biz kapatırız. Asker!
Emredin komutanım.
Çok tehlikeli bir görev vereceğim sana.
Emredin komutanım.
Otur valizin üstüne. Asker! Bu valiz her an patlayabilir. Korkmuyor musun ha?
Hayır komutanım.
Ha? Büyük hata. Bom!
Yapma, yapma.
<laughs> Büyük hata. Bom! Tuzak!
Yapma, yapma.
<laughs> Yatağı bozdunuz.
Yatak patladı.
Hadi gidiyoruz uzaklara. Ailecek.
Ha. Ezel mi? Ben diyorum sana, bu adam fena düştü Bahar'a. Geliyorum. Ali bu, kesin Ali. Ne oluyor ya?
Arayın içeri.
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Cengiz Atay sen misin?
Evet.
Arayın üstünü.
Bir dakika memur bey. Ya konuyu öğrenebilir miyim?
Rahat dur. Rahat dur, üstünü arıyorlar.
Bir yanlışlık yapıyorsunuz.
Bir yanlışlık falan yok.
Ya bakın açıklayabilirim ki.
Biz de geliyorsun. Götürün.
Ya.
Arkadaşlar arayın evi.
Bekle beni, geliyorum, tamam mı?
Biriniz yan taraftaki odaya baksın.
Eyşan!
Ne oldu? Polis mi geldi?
Eyşan!
Bahar, Can'a bakar mısın? Çıksın istemiyorum.
Tamam da ne oldu?
Ne oluyor ya? Bırakın!
Bu araba senin mi?
Evet!
Ara arabayı.
Amirim anahtar.
Evde git al gel.
Ya oğlum yukarıda, korkutacaksınız. Eyşan gir içeri sen Can'la ilgilen.
Ne yapıyorsunuz? Canı acıyor.
Onu önceden düşünecektin. Cengiz Atay, seni birinci derece cinayetten tutukluyorum. Kelepçeliyim.
Bir yanlışlık var. Bir yanlışlık var.
Cengiz.
Eyşan. Eyşan çabuk Ezel'i ara. Hadi. Eyşan. Eyşan merak etme sen. Hadi. Ne olur Ezel'i ara çabuk.
Amirim arabanın anahtarını buldum.
Ara arabayı.
Alo Ezel.
Geldiler mi?
Götürüyorlar şimdi. Cengiz ara dedi.
Okey, aradım. Sen iyi misin?
Değilim.
Eyşan. Söyle. Söyle Ezel'e bulsun beni hemen. Hadi Eyşan.
Duyuyor musun? Sana sesleniyor. Senden yardım istiyor. Bana öyle bakıyor ki.
Nasıl?
Masum. Ezel. Ben yapamayacağım. Ezel duyuyor musun? Ben yapamayacağım. Yapamayacağım.
Eyşan. Çok geç. Pişman olmak için çok geç artık. Eyşan hepimizi yakarsın. Canı da, Bahar'ı da hepimizi yakarsın. Hepsi geçecek Eyşan. Hepsi geçecek. Senle ben. Birlikte hepsinin üstesinden geleceğiz.
Bir şey buldum. Amirim, bunu buldum. Üstünde kan izi var.
Ne o? O benim değil ya. Ne o?
Paketleyin. Atın arabaya.
Ya benim değil dedim ya. Bırakın! Bırakın beni!
Sıra intikamın kendisine geldiğinde bağırmak istersin. Sana yapılan her şeyi. Bunların hepsini siz bana yaptınız. Bana. Zor geldiğinde bana bak. Ben yanındayım. Ben hemen yanındayım.
Oh be. Eyşan. Ezel. Ezel. Ali abi. Geldin kardeşine.
Ben geldim tabii.
<laughs> O nasıl laf? Yalnız bırakacak değildik herhalde seni.
Biliyorum, biliyorum. Burada insan kafayı yiyor ya. Bir gecede delirir adam burada.
Tahmin ederim.
Bak ne yapacağız? Bir avukat var, bu işlerde çok iyidir. Görkem Tuncel. Hemen onu ara.
Kağıt var mı?
En iyisidir. Herkesi kabul etmez ama sen ikna edersen... Edersin değil mi?
Tabii tabii. Gökhan Tuncel. Benim avukat da araştırıyor bir yandan.
Ya neyi araştırıyor abi? Çabuk! Çabuk, kafayı yiyeceğim Ezel.
Hemen arayacağım senin avukatını. Kamil'in de tanıdıkları var teşkilatta. Dosyanı ona ulaştıracak. Çıkaracağız seni.
Çabuk olun. Çabuk olun. Beni tutuk evine alacaklar. Mahkemeye kadar orada kalacağım.
Merak etme. Oraya kalmadan bitireceğiz bu işi. Sen yapmadın, ispatlayacağız. Sonra da hep beraber çıkacağız buradan. Dördümüz. Bırakmayacağız seni.
Sağ olun ya. Sağ olun. Siz olmasanız.
Cengiz.
Süreniz bitti. Dışarı alayım.
Eyşan, Can'a söyleme olur mu? Birkaç güne döneceğim ben. Yine gideceğiz o tatile. Ama Can bilmesin ne olur. Ne olur Eyşan. Ortak. Sizden başka kimsem yok benim. Bekliyorum burada. Ezel. Bekliyorum. Görürsün bak çıkaracaklar beni. Bulurlar bir yolunu. Bırakmazlar beni burada. En fazla 2 güne dışarıdayım ben.
Eyşan. Gitme. Şimdi gitme. Eyşan, gidersen yapamayız. Şimdi gidersen bir daha asla birlikte olamayız. Şimdi gidersen bir daha asla birbirimizin yüzüne bakamayız. Bu yaptığımız şey, bu günah aramıza girer. Çıkaramayız Eyşan.
Ne istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun?
Şimdi tut elimi.
Senin yapman lazım. Tut ki hatırla Eyşan. Tut ki benim için ne hissettiğini hatırla. Tut ki senin için ne hissettiğimi hatırlat bana. Sana nasıl aşık olduğumu. Tut ki bunu niye yaptığımızı hatırlayalım sevgilim.